Evet güzel hanımlar, dükkanıma hoş geldiniz. Bakın bebe süveterim, yeni doğana 6 aya kadar rahatlıkla giydirebilirsiniz. %100 pamuk, bütün örülüyor. Buraya gelin, sayılarını verelim. Torunlarınıza hediye götüreceğiniz insanlara çok rahat böyle götürebilirsiniz. Çok güzel oldu hanımlar, bakın. Yandan düğmeli ama yanı hiç açmayın. Omuzlardan giydirebilirsiniz bebeğimize. Şimdi erkek versiyonunda istiyorlar. Lacivertini yapacağım. Onu da size yakında göstereceğim. İpimi hemen gösteriyorum. Nako'nun kalikosu. Bakın %100 pamuk, bambu. İçeriği çok güzel hanımlar. Bakın hemen burada yazıyor. %60 pamuk efendim. Bebeğinizi rahatsız etmeyecek. Ön parçası da yine kalikonun krem rengini kullandık. Cep yaptık. İçine de ayıcığını koyduk. Hanımlar sayılarını veriyorum. Dükkanıma bekliyorum. Buyurun. Bakın.